Sen neye inanıyorsan beyin ona uygun hormonları, nörotransmitterleri salgılamaya başlıyor. Olmaz denilen şeyler oluyor. Zor dediğin şeyler kolaylaşıyor. Her şey şurada bitiyor. İnanç çok önemli. Azim çok önemli. Merhabalar dostlar. 3 dakikada size hayatta mutlu ve başarılı olmanın formülünü veriyoruz. 1000 senelik kadim bir hikaye. Buhara, Semerkant dünyanın en gelişmiş şehirleri ve üniversiteleri iken orada dev bir adam var, bir alim, çok ünlü bir büyük bilim adamı. Çok dürüst bir adam. Şehrin kenarında geçen bir nehirde haftanın bir günü kayıkçılık yapıyor. Oradan kazandığı parayı bütün hafta boyunca harcıyor. Bu büyük adam ünü çok yayılıyor. Başka şehirlerden, başka ülkelerden de ziyaretçileri geliyor. Ders almaya çalışıyorlar, nasihat almaya çalışıyorlar. Semerkant'tan bir grup delikanlı geliyor. Haftalarca yolculuk yapıyorlar. Tam vaktinde yetişiyorlar. Birkaç gün dinleniyorlar. Kayıkçı babanın kayığa çıktığı gün hemen kaya gidip kuruluyorlar. Yola çıkılıyor. Kayıkçı baba aslında büyük alim. Kürek çekerken gençlerden en dominant olanı, en cevvali. Sen yaşını başını almış değerli bir büyüğe benziyorsun. Bize bir nasihat etsen, şu dünyada başarı ve mutluluk nasıl elde edilir diyor. Bize bir cevap versen. Yaşlı adam gülümsüyor ve diyor ki yavrularım, bu dünyada başarı ve mutluluk net bir şekilde şu küreklerle elde edilir diyor ve kürek çekmeye devam. Çocuklar şaşırıyorlar, birbirlerinin gözüne bakıyorlar. Abi diyor ne küreği? Biz ne soruyoruz, adam ne diyor? Çocuk da telaşlanıyor, yolda bitecek. Baba diyor anlatamadım ben kendimi diyor. Bu dünyada başarı ve mutluluk nasıl elde edilir onu sormak istemiştim. Kürek değil diyor. Evladım diyor, küreklerle dedim ya size diyor. Bak diyor. Bir asılıyor Halit, flop diye kürek çıkıyor sudan. Bu küreğin adı diyor inançtır, azimdir diyor. Bırakıyor plop diye. Soldakini asılıyor, o kürek sudan çıkıyor. Bu küreğin adı çalışmaktır diyor, emek vermektir diyor. İki kürekle çalışırsa bu kayık hedefine gider. Ama küreğin biri çalışır, diğeri çalışmazsa ne olur Halit?
Gitmez, döner etrafta.
Olduğu yerde döner. İkisi de çalışmazsa olduğun yerde durur. İnsanoğlunda patron beyindir, beyindir. İnanç o kadar önemli ki o sağdaki kürek. Sen neye inanıyorsan beyin ona uygun hormonları, nörotransmitterleri salgılamaya başlıyor. Olmaz denilen şeyler oluyor. Zor dediğin şeyler kolaylaşıyor. Her şey şurada bitiyor. İnanç çok önemli. Azim çok önemli. Sol kürek çalışmak, emek vermek. İnanmak yetmiyor. Harekete geçmek gerekiyor. Harekete geçeceksin. Bakarsan uzak, gidersen yakın. İnanın ve yürüyün. Bakmayın, hayat geçiyor. Yarınlar sizi bekliyor. Bütün hayalleriniz sizi bekliyor. Hayallerinizin gerçekleşeceği en güzel günlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.